Evet çocuklar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. Yarım kalan, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sorularımızı çözüyoruz. Sosyal Bilgiler Serüveni 71. sayfa, 72. sayfada kalmıştık. Burada hemen yaklaştıralım. Bakalım. Şimdi çocuklar sizden ricam lütfen bunları yapalım. Bakalım diyor ki aşağıda verilen davranışlar faydalıysa karşısına faydalı, değilse diyor zararlı yazalım. Zararlıysa zararlı yazalım diyor. Bunlarda ben kısaltma kullanacağım. Nasıl kısaltma kullanacağım? Şöyle F ve Z yazacağım. Uzun süre internette vakit geçirmek arkadaşlar nedir? Uzun süre eğer dediğimiz gibi bu faydalı mı değil, zararlı. İnternette araştırma yapmak arkadaşlar. İnternette eğer biz araştırma yapacaksak yararlı bir çalışma olacak. Y olacak bu. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir çalışmamızı güzel yazalım arkadaşlar. Bir zararlı. Faydalı. İnternette tanımadığınız kişilerle iletişim kurmak arkadaşlar zararlı. Özellikle çocuklar için. Çocuklara televizyon ve bilgisayar uzun süre kullanmayı yasaklamak. Çocuklara televizyon ve bilgisayarı uzun süre kullanmayı yasak. Bu faydalı. Uzun süre diyor. Bakın televizyon kullanmak veya kullanmak, uzun süre kullanmak. Atık pilleri ayrı bir yerde biriktirmek. Atık pilleri ayrı bir yerde biriktirmek faydalı çocuklar. Yani geri dönüşüm. Televizyonu yakın mesafeden izlemek zararlı. Atık camları geri dönüşüm kutusuna atmak faydalı. Şarj edilebilir pilleri kullanmak faydalı. Bakalım. Aşağıdaki numaralanmış ifadeleri uygun panolara yazalım diyor arkadaşlar. Ne demek istiyor uygun panolara yazalım? Şimdi burada televizyon var, araba var, müzik çalar var, bilgisayar, fabrika var. Bakalım. Şimdi burada ne yapacağız? Burada ne yapmamız lazım? Diyor ki sırtımızı kamburlaşması ve öne doğru eğik durmamıza sebep olur. Sırtımızın kamburlaşması ve öne doğru eğik durmamıza sebep olur. Bu arkadaşlar bilgisayar kullanımı. 1. 2'ye bakalım. Egzoz gazları çevremizdeki havayı kirletir. 2 araba. Aile içi iletişim azalmasına yol açar. Yine aynı şekilde burada baktığım zaman bilgisayar çocuklar. Aile iletişimi.
Atıklarıyla hava, su ve toprak kirliliğine neden olur. Bakın atıklarıyla. Ne olacak? Bu direkt fabrikalar. Fabrika atıkları. Yüksek sesle müzik dinlemek kulak sağlığını bozar. Bu ne olacak? 5 müzik çalar. Değil mi? 6 gerektiğinde fazla izlediğinde baş ağrısı yapar. Bakın ne olacak? Televizyon olacak değil mi? 6. Bakın 6 ne olacak? Televizyon. Ama şu da var mesela aile içi iletişim zaman mesela televizyonla aile içi iletişimi bunu da yazabiliriz. Yani aynı şeyi iki yere yazabilirim. 7'ye bakalım. Bacasından çıkan gazlar havamızı kirletir. Fabrika. Bakın fabrika direkt. 8. Yüksek sesle müzik dinlerken çevremizdeki insanlar rahatsız olur. Bak yüksek sesle dinlemek burada ne olacak arkadaşlar? 8 bilgisayar yani müzik çalar. 8 şurasını güzel yazalım. Bakın 8 müzik çalar olacak. 9'a bakalım. Yanlış insanlarla iletişim kurabilir. Yanlış davranışları kazanabiliriz burada. Mesela 9'da ne olacak? Burada bilgisayar çocuklar mesela ne olur? Burada bilgisayarda tanıştığımız insanlar doğru olmayan insanlar olabilir. Doğru iletişim kuramayabiliriz. Gördüğümüz, izlediğimiz filmlerdeki insanlara karşı özenti duyabiliriz. Zaten özenti olmak direkt arkadaşlar televizyonla alakalı. Ha, hocam diyeceksiniz ki bilgisayarda olabilir mi? Bilgisayarda yazabiliriz ama daha çok televizyon. 10 televizyon arkadaşlar 10. 11 emniyet kemerini takmadığımızda istenmeyen 11 direkt burada araba olacak çocuklar. 11. Geçelim. Evet bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki hangisini geçmişte iletişim, bakın geçmişte iletişim alanında kullanılmamıştır diyor. Bakın geçmişte iletişim alanında kullanılmamıştır. Bakalım burada geçmişte diyor ki mesela davulu kullanmışız, postacıyı kullanmışız. Ama burada arkadaşlar mesela A şıkkı köpeği kullanmamışız. Bakın burada da A şıkkı. Buraya bakalım. Yukarıdaki tabloya göre eskiden kullanılan teknolojik araçlarla günümüzde kullanılan teknolojinin hangi seçeneği doğru? Bakın. Kaan'ı bakalım bilmiyorum diyelim. Posta güvercini şu an internet. Balon sal mesela gemi. Mesela ne o? Balon mesela uçak olabilir değil mi? Şimdi burada baktığım zaman arkadaşlar ne olacak? Burada baktığım zaman bir K'nı D olacak değil mi? D var mı? Başka yok arkadaşlar. Bakın burada da direkt D şıkkı. Bakın K'nıdan yakaladım. 2A posta güvercini internet. 3 balon C3 Balon, uçak arkadaşlar. 4 sal dediğimiz gibi gemi anlamında. Bakalım aşağıdaki hangisi diğerlerinden daha önce bulunmuştur diyor. Bakın ilk icat arkadaşlar baktığımız zaman bizim ilk icadımız tekerlek arkadaşlar. Tekerlekle beraber olay tamamen değişiyor. İlk icat tekerlek arkadaşlar. B, B. Evet. 4'e bakalım. Teknolojik bir ürünü tasarladığımız zaman yukarıdaki hangilerine dikkat etmeliyiz? Bakın buradaki durum şu. Teknolojik bir ürün tasarladığım zaman ekonomik olmasına bakacağız. Kullanışlı olmasına bakacağız. Bir problemimizi çözmesine bakacağız. Baktığın zaman yine aynı şekilde D şıkkı çocuklar. Doğru mu? Doğru. 5'e bakalım. 5'te aşağıdaki hangisi yaparsak kullandığımız teknolojik ürün bize ve çevremize zarar vermez diyor. Bilgisayar karşısında çok uzun süre oturursak olmaz. Televizyonu çok yakından izlersek olmaz. Daha fazla ürün almak için tarlada aşırı derece tarım ilacı kullanırsak olmaz. Bakın fabrika bacalarında filtre takılar zararlı. Bu evet şu. Bakalım doğru mu? Bakın doğru. D şıkkı. 6'ya bakalım. 6. Burada bakalım diyor ki tabloda çevreci olarak buna göre tablonun boyanmış şekli hangisi olmalıdır diyor. Tabloda çevreyi kalıcı olarak kirleten etkenlerin olduğu kutular boyanacak. Tarım ilaçları, bitki ve hayvan atıkları olmaz. Plastik atıklar, metal atıklar. Bakın plastik atıkları da metal atıkları bunlar da ne yapıyor çocuklar? Aslında bir bakıma ne yapıyor? Müthiş bir zarar veriyor arkadaşlar. Çevreye müthiş bir şekilde zarar veriyor. O yüzden baktığımız zaman ne olacak? Burada sürece baktığımız zaman 6. soruya bakalım. Adana olacak arkadaşlar. Bunları boyayacağız. Zaten 6 otomatikman Adana olacak. Bunu boyadık, boyadık, boyadık. Ne kaldı? 6 Adana. 7'ye bakalım çocuklar. Bilim ve insan diyor bakalım. Bilim insanının sözü ettiği ve sağlık alanında insanlığa büyük faydası olan icat hangisidir? Her hastalığı yapan bir kurttur diyor. Yazık ki onu görecek alet yoktu. Bakın direkt mikroskoptan bahsediyor arkadaşlar. Bakın burada direkt mikroskoptan bahsediyor İbn Sina. 7 direkt Adana. Bakalım 7 Adana mı? Evet Adana. 8'e bakalım. Verilen bu görsellerde insanların yaşadığı bazı zorluklar verilmiştir diyor. Bakın kanıyla mesela burada öküzle veya işte dediğim gibi sabanla sürüyor. Burada bakın yine aynı şekilde farklı bir, burada da dikiş aynı şekilde. Diyor ki bu zorluklar aşağıdaki bulaşıklar hangisinin bulunmasına etkili olmamıştır? Bulaşık makinesine bakın. Buradaki bulaşıklar bulaşık makinesinin bulunmasına neden oluyor. Buzdolabının icadı var mı burada?
Burada bir şey yok. Traktörün icadı bununla alakalı. Dikiş makinesi bununla alakalı. Ama arkadaşlar burada buzdolabının icadı ile alakalı bir çalışma yok. 8 Bursa. 9'a bakalım. Aşağıdaki hangisinin doğadan esinlenerek icat edildiği söylenemez? Yusufçuk böceği, helikopter doğru. Yunuslar gemiler olabilir. Kangurular otomobil değil çocuklar. Kangurular otomobil anlamında değil. Daha çok o zıplayan tekniklerle alakalı. Ama kunduzlar barajlar gerçekten doğru. Kunduzların yuva yapmalarından esinlenerek barajlar yapılıyor özellikle. Baktığımız zaman 9 Ceyhan. Bakalım Ceyhan. Buna göre teknolojik ürünlerle ilgili aşağıdaki hangisine ulaşabilir diyor. Televizyon yakın mesafeden izlediğimizde gözleri yorabilir, hatta bozabilir demiş. Televizyon seyredilmemeli. Seyredilmemelidir değil. Teknolojik ürünlere çok durulmamalıdır. Olabilir. Teknolojik ürünler bilinçli olacağız arkadaşlar. Bakın teknolojik ürünlerden bilinçli olacağız. 10 Ceyhan. 11'e bakalım. Verilen diyagramda boş bırakan yerler hangisi getirilemez? Bilgisayar ve internet zararlarını önlemek için yapılması gerekenler planlanan saatler içinde kullanılmalıdır. Doğru. Sadece film izlenmelidir. Bakacağım. Olmayabilir. Öncelikle derslere yardımcı için kullanılmalıdır. Bakıyorum. Öncelikle derslere evet. Bilgisayar karşısında uzun süre oturulma. Arkadaşlar burada otomatikman B olacak. Sadece film için kullanmayacağız. Biz bilgisayarı aslında bilim için kullanacağız. Hemen bakalım ünite değerlendirme soruları arkadaşlar. Teknolojiyle alakalı. Güzel, çok zevkli. Aşağı hangisi için evimizdeki teknoloji diyemeyiz? Bakın evimizdeki teknoloji diyemeyiz. Niye? Ev, ev, ev. Ama bu bir fotokopi makinesi arkadaşlar. Bir Ceyhan. Yukarıdaki çocuk hangi teknolojik üründen söz etmiş olabilir? Kullanım alanı diğerlerine göre çok geniştir. Bakın kullanım alanı diğerlerine göre çok genişse bir kere ne gelecek aklımıza? Direkt, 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 direkt. Direkt biz ne gelecek arkadaşlar aklımıza? Yani aklımıza gelen şu arkadaşlar. Bilgisayar ya her alanda var. Her alanda bilgisayar var. Öyle bir düşündüm. Bakalım. Aşağı teknolojik ürünlerin hangisinin hastalıkları teşhis koymada kolaylık sağlamıştır? Hastalıkları teşhis koymak arkadaşlar baktığın zaman telefon değil. Tabii bu da değil. Baktığın zaman bu derece, bu bir tepegöz. Ama şurada bir hastalıklara karşı biraz daha MR tarzında dediğimiz gibi bir cihaz var. 3 Bursa olacak arkadaşlar. 4'e bakalım. 4'e bakalım çocuklar. Çocuğun konuşmasına aşağıdaki teknolojinin kullanım alanından hangi söz edilmemiştir? Kahvaltı annemin fırında pişirdiği börekler. Ev var. Yedim, daha sonra okul servisine binerek okuluma geldim. Öğretmenimiz laboratuvarda mikroskop, eğitim var.
Daha sonra okul servisi var, ulaşım var. Arkadaşlar iletişimle ilgili hiçbir şey yok burada. İletişim olacak. 4 Ceyhan. İletişimle ilgili hiçbir şey yok. Ulaşım var, servisle gidiyor. Eğitim var. Burada laboratuvarda mikroskopla görüyor. Ev var, kahvaltıda fırında pişirdiği ekmekler. 5'e bakalım arkadaşlar. Aşağıda teknolojik ürünlerin eski ve yeni isimleri verilmiştir. Verilen işte hangisi doğrudur? At, at arabası. Abaküs hesap makinesi, otomobil, kamyon, telefon, tablet. Arkadaşlar at, at arabası değil. Yanlış. Otomobil, kamyon değil, telefon, tablet. Arkadaşlar abaküs ve hesap makinesi olacak. Aynı anlama geliyor. 5'e bakalım. 5 Bursa. 6'ya bakalım. Edison'un konuşmasında bahsettiği aydınlatma amacıyla yapılan icat hangisidir diyor. Hiç yılmadım. 10.000 direkt zaten bu ampul çocuklar. Edison deniyor. Evet, 6 Bursa. Geçelim. Hemen gelelim arkadaşlar. Yakınlaşalım. Aşağı teknolojinin hangisi okulda kullanılmaz diyor. Baktığın zaman matbaa makinesi. B. Bilgisayar kullanımı, fax kullanımı. Matbaa dediğimiz gibi fotokopi makinesi olarak düşünmeyin. Matbaa farklı. K'nın bahsettiği geri dönüşüme kazandıracak atıklar hangisi toprağı kirletmez? Arkadaşlar bazı atıklar toprağı kirletir. Lütfen onları geri dönüşüme. Bakın poşet kirletir, pil kirletir, kimyasal ama D kirletmez arkadaşlar. Kağıt. Bu bilgiye göre aşağıdaki hangisine ulaşılabilir diyor. Televizyon icadından günümüze kadar geliştirilmiş birçok kişi bu gelişime katkıda bulunmuştur diyor arkadaşlar. Bakın birçok kişi, tüm bilim insanların çalışma alanları aynıdır. Yanlış. Bilim insanları sadece icat edilenle geliştirirler. Yanlış. Aynı konuda birden çok bilim insanı katkı sağlayabilir. Doğru. Mesela telefonu buluyor ama telefondan sonra ne yapıyorlar? Aynı konuyu birçok bilim insanı geliştiriyor. Doğru. Bilim insanları üzerinde çalıştığı alanlar çeşitli. Bilim insanları üzerinde çalıştıkları alanlar çeşitlidir. Bilim insanlarının üzerinde çalıştıkları alanlar aslında bu da olabilir ama aynı konuda birden çok bilim insanı katkı, aynı konuda birden çok bilim, aslında ikisi de doğru burada. Bakın burada ben 9 doğru, bilim insanlarının üzerinde çalıştıkları alanlar çeşitlidir. Bu da yakın ama daha baskın C çocuklar. C şıkkı daha baskın burada. Burada telefondan da bahsedebiliriz. Ampulden de. Bakın ampul bulunuyor. Bakıyorsun ampul bulunmuş. Edison'dan sonra akkor ampul bulunuyor. Akkordan sonra floresan bulunuyor. Floresandan sonra işte dediğimiz gibi LED bulunuyor. LED'den sonra halojen. Bakın hep gelişmiş. Aynı alanda birçok bilim insanı ne yapmış? Gelişmiş. Aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor.
Alva Jos Fisher çamaşır makinesini. Şimdi bu zor bir soru. Şimdi ben şunu biliyorum. Burada arkadaşlar, burada şunu bir kere ben nereden biliyorum? Marconi televizyon değil arkadaşlar. Marconi radyo. Bakın bu radyo direkt. Bunu biliyorum. Şimdi Joseph Conse bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi bir kadın buluyor. Bu Amerikalı bir kadın olabilir. Kadın olduğu için. Charles'ın fotokopi makinesi olabilir. Ama ben bunu D diyorum. Çünkü burada benim de şey değil ama D arkadaşlar Marconi televizyon değil. Radyo olacak arkadaşlar. Evet. Buradan çıkardım ama bunlar da dediğimiz gibi isimlerini çok mesela burada Amerikalı kadını tanıyorum ama bunları sorsanız ben de hata yapabilirim. Teknolojik ürünlerle ilgili verilen bu bilgilerden hangileri doğrudur diyor 11. soruda. Teknolojik ürünler bilimsel çalışmalar sonucu ortaya çıkar, doğru. Teknolojik ürünler birçok alanda insanın hayatını kolay sağlar, doğru. Teknolojik ürünler her geçen gün daha da kesinlikle doğru. D olacak arkadaşlar. Bakalım D doğru. 12'ye bakalım arkadaşlar. Soru işaretiyle belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirirse yanlış olur diyor. Buluş yapan insanların özellikleri sabit fikirli, kafadan çizdim. Sabit fikirli olamaz arkadaşlar. Sabit fikirli olan bir adam bilim insanı olamaz. Evet, ünite değerlendirme sorusu hemen hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Sayfa 77, 78. Derya öğretmenim verdiği bu bilgilere göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor. İlk fotokopi makinesi 1903'ünde George H. Berne tarafından icat edilmiştir. 1938'de Carson elektronik fotoğrafçılığı yöntemiyle belgeleri elektronik olarak çoğaltmayı başarmıştır. Elektrostatik olarak başarmıştır. Bu sayede gerekli bilgiler çoğaltılabilmiştir. İnsanların hayatlarında kolaylık sağlayan buluşlardan biri daha böylece hayatımıza girmiştir. Bakın bu buluyor ama bu geliştiriyor. Bilgi birikimi artmıştır. Ulaşılamaz diyor. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Bilgi birikimi artmış. Çünkü ne yapmış? Buluyor, bu geliştiriyor. Bilimsel gelişme hız kazanmıştır. Doğru. İlk fotokopi makinesi Amerika'da icat edilmiştir. Bilmiyorum. Buluş ve icatlar insan hayatında bu da doğru. Arkadaşlar bunu bilmiyorum. Bu C olacak. Çünkü buradan çıkartılmaz bu. Aşağıda verilen hangisi dünyada hava kirliliğinin artmasına neden olmuştur diyor. Zaten bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Ama bu fabrika bacaları direkt Ceyhan arkadaşlar. Buna göre diyor yargılan hangine ulaşılabilir? Zamanımızın çoğunu bilgisayarın başında geçirmek ruh sağlığımızı olumsuz yönde etkiliyor. Öncelikle gelişme çağında olan bizler bilgisayara bağımlı kalırsak arkadaşlık ilişkileri kurmakta zorlanırız. Arkadaşlarımızla oynamaya zaman bulamayız ve sosyal yönümüzü geliştiremeyiz.
Teknoloji gelişmeler insan sağlığını etkilemektedir. Doğru. Bakalım. İnsan sağlığını etkiliyor. Doğru. <clears throat> Bilgisayar bağımlılığı toplumdaki bireyler arasında yüz yüze iletişimin zayıflamasına yol açmaktadır. Doğru. Yaşadığımız çevre teknoloji gelişmelerden etkilenmemektedir. Yanlış arkadaşlar. Yaşadığımız çevre kesinlikle etkileniyor ve şu an çok etkileniyor. B olacak çocuklar. Direkt Bursa. Bakalım doğru mu Bursa yapmışız? Bursa doğru mu? Evet doğru. Patent yukarıda gösterilen tabelaya ilgili şey hangisi yanlıştır? Yeni bir ürün icat ettiğimizde almak başvurduğumuzdur. Patent doğru. Başvuruyoruz. Doğru. Ürünümüzün icat olduğunun belgesidir. Doğru. İcadının herkes işsiz kullanmasına ait. Tamam. Bu çerez bir soruymuş. 5'e bakalım. Aşağıdakilerin hangisinin bu durumu etkisi olmamıştır diyor. Mucitlerin bilim ve teknolojinin gelişmesinde katkıları oldukça fazladır. Çok çalışmak, hayal. Bakın çok çalışacak. Olmamıştır diyor ama. Çok çalışması lazım. Hayal kurması lazım. Merak etmesi lazım. Ama burada beyaz yalnız yaşamakla alakası yok arkadaşlar. 5 Denizli. 6'ya bakalım. 6'ya bakalım çocuklar, hemen hızlı bir şekilde geçelim. Yukarıdaki konuşmada verilmek istenen hangisi belirtilmiştir diyor 6'da. Bilgisayar çok gelişmiştir. Günlük hayatımızın vazgeçilmezi olmuştur. Her türlü bilgiye daha kolay ulaşabilmekteyiz ama gereksiz ve uzun süreli kullanım akıl ve beden sağlığını olumsuz etkilemektedir. Belirtilmiş, hangisi belirtilmiş? Bilgisayar çok önemli bir teknolojik ürün olabilir. Bilgisayar insan vücudunu... Bakın bak, yararı olduğu kadar zararı da var diyor çocuklar burada. Bakın baktığım zaman 6'da. Çünkü diyor ki gelişmiş günlük hayatımızda olmuştur. Her türlü bilgiye daha ulaşabilir ama gereksiz uzun süre bakın. Hem faydası var hem yararı var. 6 Denizli arkadaşlar. Aşağıdaki resimde hangisinde geçmiş ve bugün karşılaştırılmamıştır? Telefon. Alakası değil mi arkadaşlar? Süpürge, hoparlör. Kel alaka. Yukarıdaki açıklamada belirtilen esinleme hangisinde olmuştur diyor arkadaşlar. Çevreye yapılan çok yüksek titreşimli ses dalgaları. Zaten titreşimli ses dalgası dediği zaman otomatikmen yarası arkadaşlar. Hiç bak titreşimli. Kartal'dan mesela şu an dedikleri gibi Nikon yapılıyor. Bakın Nikon dediğimiz şeyler. 8 Bursa yarası. Teknolojinin diyor ki teknolojinin yararları ve zararları adında iki başlık halinde konuyu anlatan bir çocuk aşağıdakilerden hangisini diğerlerinden ayrı olarak her iki başlıkta açıklar? Şimdi teknolojinin yararları ve zararları.
Açıkla. Bak şimdi ütü olabilir. Çamaşır makinesi ama bilgisayar çocuklar. Bilgisayar burada çok daha etkili. Ağır basıyor. Teknolojinin yararları ve zararları adında iki başlık halinde konuyu anlatan bir çocuk. Aşağıda hangisini diğerlerinden ayrı olarak her iki baş. Şimdi ütünün zararı var mı? Elektrik ama yok, çok fazla yok. Yararı var mı? Var. Çamaşır makinesi yararı var, zararı var ama bilgisayar gerçekten 9 çok ağır basan bilgisayar. Ona bakalım, tasarım yapmak isteyen bir kişinin ilk önce yapması gereken aşağıdaki hangisidir diyor. Arkadaşlar tasarım yaparsan önce sen ne yapacaksın? Yani sen ne alanda yatırım yapmak istiyorsun veya tasarım yapmak. Bunun sorunu belirlemek veya bir şeyi yapmak durumundasın arkadaşlar. Burada Adana olacak. Sizden ricam çocuklar, bakın buraya kadar geldik. 78'e kadar geldik. Bundan sonra ihtiyaç mı, üretim, dağıtım buraya kadar geldik. Siz bilim ve teknoloji ile ilgili yaptığımız testleri lütfen kontrol edin. Bakın çok güzel sorular gerçekten, Martı'nın bu yayına ben çok beğeniyorum. Özellikle sınav tarzı soruları çok iyi yakalamış. Özellikle bilim ve teknolojine karşılaştığım çözdüğüm denemelerde de buna benzer çok soru var. Sizden ricam lütfen soruları anlayarak ve bakın güzel çözün. Yani mış gibi yapmayın. Haydi bakalım, görüşmek üzere.